Archana. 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 Ha, iyi misin?
Soham? Soham nerede? Manav, Soham. Ah, Soham bizi nasıl bırakır Manav? O bizim oğlumuz. Ne yapacağız? Şimdi bunu evdekilere nasıl söyleyeceğiz Manav? Oğlumuz Soham nerede Manav? Lütfen Soham'ı geri getir. Lütfen bir şeyler yap Manav. <laughs>
AVM mi? Ben de kolye alacaktım da. Bekle geliyorum. Hazır gidiyorken beni de bırakırsın.
Bir kolye için bu kadar yol mu gideceksin? Sen boş ver, ben alıp sana getiririm, olur mu?
Arçun ve Purvi sağ olsunlar. O gün orada olmasalardı.
Ovi? Ovi, ben babam ve Manav amcayla Varşa teyzeyi konuştuk. Çalışıyorlarmış. Ama hala konuşmuyormuş. İnatla pes etmiyormuş. Ama eminim polis yakında ondan cevap alacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.